Merhaba arkadaşlar. Pipe Malinois'leri Eyüp Doğan. Nasılsınız? İyi misiniz? Öncelikle selamünaleyküm. <laughs> Keyifler nasıl? Bizde keyifler ne kadar şükretsek azdır. Harika bir gün, harika bir cumartesi. Hafiften esiyor. Bugünlerde hava bir hafta çok serindi. Sıcaktı. Şimdi biraz daha kendine geldi. Şimdi yanımda kim var? Can ciğerim Latte. Can ciğerim Amiray. Hava sıcak. Çocuklarım yanıyor. Her gün, her birini 2 saat çıkartıyoruz. 1 saat çıkartıyoruz böyle. Suluyoruz. Bu şekilde siz de yapabilirsiniz tabii. Çoklarınızı çıkartırsınız. Böyle su vurursunuz. Göğüs altı patiler önemli. Bunlar iki sevgili, birbirini çok seviyor. Aferin. Latte gel kızım. Sen de gel. Gel kızım. Aa, ya sen Urfalı mısın oğlum ya? Yavaş ya. Bayan var etrafta. Bayan bayan. Ha. O böyle bacağını açar zaten, görürsünüz. Hayvan böyle bacağını açar. Kendi kendine açar zaten. İster ki oralara vuralım. Özel bölgesine vuralım. Özel bölgesi rahatlasın. Çünkü sıcak sinek buraya gücü yetmiyor. Çocuk elini atamıyor, ayağını atamıyor. Böyle bırakacaksınız sakin sakin. Onu kırmadan, onu üzmeden böyle şekilde getir. Biraz da iç. Gördüğünüz gibi popoyu getiriyor. O yüzden orayı yıkamamız gerekiyor. Böyle su vuracaksınız, gidecek, gezecek. Latte! Latte gel kızım, gel, gel, gel kızım. Latte! Latte, gel kızım. Kuş, latte fazla suyu sevmiyor. Gel. Latte benim gibi şeyi sevmiyor. Islanmayı öyle, ıslak ıslak gezmeyi sevmiyor. Aferin sana, aferin sana. Aferin sana. Çünkü hayvanlar sıcakta yanıyor. Cayır cayır. Düşünsenize üstünüzde bir kürk var. Kürkle yaşıyorsunuz. Bu sıcaklarda biz insan olarak şort giyiyoruz, kısa kol giyiyoruz. Erkek biraz daha, bayan biraz daha şeydir, yine tüyü kısadır. Erkek biraz daha kaba olduğu için, vücut organ fazla olduğu için onları böyle su vurmak ancak öyle soğutabiliyoruz. Rahatlatabiliyoruz.
Sen poposunu dönüyor.
Bir de Amire biraz küplü olduğu için, Amire koca bir oğlan olduğu için uzaktan baksan yabani kurt gibi duruyor. Baksana tüylere. Su altı görmüyor. Ne kadar yapıyor? Suyu altı görmüyor. Vuruyor vuruyor, su altı görmüyor. O yüzden ıslandığın farkına değil gerizekalı. Islanmıyor. Hı. Gel. Gel, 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 gel. Aferin. Aferin sana. Gel. Aferin latte. Bak, bak, ıslanıyor zaten. Az önce latte bir hırladı. Sen suyu alamazsın. Hı. Hı, bak böyle de. Kız da böyle yapar, açar bak. Kız da böyle yıkayınca açar. Ha, bak öyle sola çeker. Ha. Bak böyle yapınca sola çeker. Hı, yıka der. İzin verir. Ah yeter senin. Amira. Amira. Koş. Erkek gibi yürü. Erkek gibi yürü. Ha, gel. Amira. Şu çişini yapsın. Gel. Gel erkek gel gel gel. Koş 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 koş. Koş koş koş, erkek gibi yürü. Erkek gibi yürü. Erkek gibi. Ha, erkek gibi gel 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 gel. Ha. Geri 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 dön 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 dön. Ha, erkek gibi yürü. Erkek gibi yürü. Erkek gibi yürü. Erkek gibi. Yürü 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 yürü. Yürü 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 yürü. Ha. Hop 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 hop. Hop. Otur. Otur. Hayır. Otur. Amiray. Hayır. Otur. Otur. Hayır. Hayır. Otur. Otur. Otur oraya. Otur. Bekle. Aferin. Aferin. Ha, ve göğsünü yıkayayım senin. Maşallah yazmayı unutmayın ha. Durdur videoyu. Ondan sonra maşallah yazın. Bir daha devam edin. Bak gözünüzü seveyim. Çocuğuma zarar gelmez. Aferin sana. Birlikte yıkanıyoruz, duş alıyoruz. Hı, aferin. Bavalarda çok bana yazıyorlar. Abi yemek yemiyor. Abi ishal oluyor. Abi tüy döküyor. Sen ilgiyi göstermesen, sen ihtiyacını karşılamazsan tabii ishal da olur, halsiz de olur, mikrop da kapar. Şimdi ben suyu vuruyorum, hayvan rahatlatıyorum. Bir saatte bir hepsini çıkartıyorum. Hepsine su vuruyoruz. Bir daha içeri, bir daha içeri. Ya bunu yapmak zor değil ki. Sen de keyif alıyorsun, o da keyif alıyor. Zaten keyif almasa gidiyor. Bak gitti. Yeter. Şimdi geze geze bir daha geri gelir. Bu havalarda çoktan yemek yememesi normal. Tüy dökmesi normal.
İshal olması normal. Mikrop kapması %100 normal. Çünkü mikrop şu an toprakta canlanıyor. Güneş vurdukça, ısıdıkça mikrop uyanıyor. Çoklar vücudunda geziyor. Şu an bak gidiyorlar, geziyorlar şeyde. Ondan sonra geri geliyorlar. Biz de burada en çok keyif eden kim? Çimler. Su bol bol içiyorlar. Gölgenin altında. Oo. Ya bugün bir de size sürprizim var. Söyleyeyim mi? Neyse kalsın. Söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi? Söylemeyeyim mi? <laughs> Bugün Latte ile Amiral'i evlendiriyoruz. Allah izin verirse ikisi bugün evlenecek. Tarkan'a gelecek, davul çalacak. Davul zurnayla Amiral'e bir tane şey de yaptıralım. Damatlık yaptıralım. Evet. Aynen papyon takalım. Latte'yle bir tane şey yapalım.
Ama sürprizi bozdu.
He?
Sürprizi bozdu.
Niye?
Sürpriz oldu.
Sürpriz tamam, sürpriz olacak. Zaten şimdi şey girmeyecek ki. Bu videoya girmeyecek. Sürpriz yine olacak, bekleyin. Ama çok güzel yavrular geliyor. Sonra değil mi? Latten yavrusu, amiral yavrusu. Bak rezerveyi açacağım. Ondan sonra hemen kendinizi yazdırın. Ondan sonra birbirimize girmeyek. Rezerveyi yazdırın. Buradan fiyatı söyleyeyim mi? Neyse. Bir daha şeyde söylerim. Aradığınızda söylerim. Amiral. Koş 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 koş. Gel biraz daha. Gel oğlum gel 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 gel.
Yavru sayısına göre mi fiyatı belirleseydik?
Hı. Koş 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 koş. Aferin size. Aferin sana. Aferin size. Biraz güneş görünüyor ya. Hop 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 hop. Anam parmağımı yedin. Cıvık cıvık hareketler ediyorlar. Suyu çok gördüler ya. Siz bunlara bakmayın. Cıvık cıvık hareketler. Vallahi bugün hava 10 numara. Burada kim varmış? Gel buraya bakak. Gel buraya bakak. Gel gel gel. Bir tane şapşik de bende var. Gel biraz sizi gezdireyim gel. Geçin. Geçin işte. Hazır ol. Rahat. Bak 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 boyuna posuna bakmadan bak. Bunlar hava almaya çıkmış. Burada bir tane şapşik var. Büyüyünce av köpeği olacak. Kendini av köpeği sanıyor. Baksana işte. Çok tatlı bir çocuk. Hava çok sıcak. Yerde karınca bile yok. Herkes çekinmiş. Bizim normal günümüz şey geçiyor. Sabah kalkıyoruz. Mamalarını ve sularını veriyoruz. Onların temizliğini yapıyoruz. Ondan sonra gün içerisinde şimdi gidiyoruz. Hayvanlar hepsi pert oluyor. Bak 70 tane köpek var. Hiçbir ses çıkmıyor. Mecburen hayvanları dışarı çıkartıyoruz. Buraya çıkan yavrular bu havalarda yemekten kesilmesin, iştah yerinde olsun diye gölgeye çıkartıyoruz.
Yavrular buraya alıyoruz. Yemeğini suyunu yiyorlar. Tuvalet zamanı dışarı çıkıyorlar. Ondan sonra içeri duş aldılar. Birazdan içeri giderler. Ondan sonra gamatina çıkar. Ondan sonra pericin çıkar. Ekip hepsi çıkar. Islanır. Biraz rahatlar. Ondan sonra bir daha hepsi içeriye. Günüyle geçer. Şimdi beni dinleyen arkadaşlar, sizin bir köpeğiniz vardır. Bir saatte bir, iki köpeğiniz vardır. Bir saatte bir çıkartın. Bir saatte bir çıkartın. Tuvaletini yapsın. Dışkısını yapsın. İdrarını yapsın. Biraz su sıkın üstüne. Tertemiz. Bazı arkadaşlar diyor abi tıraş edeceğim. Belçika kurdu, Alman kurdu gibi. Hiç köpekleri tıraş olmaz. Onu unutun. Tıraş makineyle süs köpeği olur. Tüylü köpekler olur ama bunlara vurduğun zaman bizi nasıl kıyafetiyle çıplak olunca rahat değiliz. Bunların tüyü de gidince bunlar rahat değildir. Anlatmak bitmez. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu yaz aylarında bunu bilin diye bu videoyu çektim. Daha da görüşürüz. Peri başka, cin başka. Allah'a emanet.